Trendyol 1. Lig'de 2025 ila 2026 sezonunun ilk haftasında Erzurumspor FK, konuk ettiği Sivasspor'u 2-0 mağlup etti. Mavi beyazlı ekip, sahaya geçen hafta rahatsızlığı nedeniyle vefat eden Dadaşlar grubu tribün lideri Zafer Lömenler'in anısına "Seni unutmayacağız Zafer Lömenler" pankartıyla çıktı. Stat, Erzurum Kazım Karabekir. Hakemler, Fatih Tokay, Kemal Elmas, Faruk Yağlı. Erzurumspor FK, Orbanik, Orhan Ovacıklı, Mustafa Yumlu, Yakup Kırtay, Benhur Keser, DK. 70 Bozik, Bayiye, Sefa Akgün, DK. 77 Adem Eren Kabak, Krosiyata, DK. 89 Gerhaliyu, Corbelidze, Eren Tozlu, Mustafa Fettahoğlu, DK. 89 Furkan Özhan, Sivasspor, Ali Şaşal Vural, Okan Erdoğan, Emirhan Başyiğit, Murat Paluli, Uğur Çiftçi, Mautus Sami, DK. 72 Özkan Yiğiter, Çarisiz, Ahmet Abdullah Çakmak, DK. 71 Badji, Kamil Fidan, DK. 71 Piriçil, Emebunga, Simit, DK. 84 Atakan Keskin, Goller, DK. 55 ve 67 Benhur Keser, Erzurumspor FK, Sarı Kart, DK. 86 Murat Paluli, Sivasspor.